Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan A Y T Matematik kampımızın yedinci günündeyiz. Sayma metotları, binom, açılımı ve olasılık kısmına geçtik arkadaşlar. Bugün sayma kısmını ve birazcık permütasyon kısmını işleyip dersimizi bitireceğiz. Yaklaşık dört gün sürecek arkadaşlar. Öncelikle toplama ve çarpma yolunda, e, çarpma yoluyla sayma kısmını beraber konu anlatım kısmına bir bakalım. Toplama yoluyla sayma. İkişer ikişer birbiriyle ayrık olan iki kümenin birleşiminin eleman sayısı bu kümenin eleman sayıları toplamıdır. İki küme için söylersek A kesişim B eşittir boş küme için A birleşim B kümesi A kümesinin eleman sayısı artı B kümesinin eleman sayısıdır. İkişer ikişer ayrık olan sonlu kümelerin birleşiminden oluşan bir kümenin eleman sayısı bu yöntemle bulmaya toplama yoluyla sayma denir. Örnekler üzerinde daha rahat göreceğiz. Arkadaşlar toplayıp cevabı ulaşacağız. Çarpma yoluyla sayma. A eşit değil boş küme, B eşit değil boş küme olmak üzere S A çarpı B, A kartezyen çarpı B'nin eleman sayısı S A çarpı S B özelliğinden yararlanarak yapılan saymadır. Bu sayma biçiminde saymanın temel ilkesi ya da saymanın çarpma ilkesi de denir. Bu özelliği şöyle de ifade edilebilir. A bir olayı N bir değişik biçiminde, A iki olayı N iki değişik biçiminde, A üç olayı N üç değişik biçiminde, A K olayı A N K değişik biçimde sonuçlanmıştır. Bu durumda A bir, A iki, A K olaylarının arka arkaya ve öncelik sırası önemli olmadan olmak üzere N bir çarpı N iki çarpı N üç çarpı nokta nokta N K değişik biçimde sonuçlandırılabilir. Örnekler üzerinden şimdi ne demek istediğimize beraber bakalım. Örnek bir, beş farklı matematik, iki farklı fizik ve yedi farklı kimya kitabının arasından bir kitap kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar toplam kaç kitabımız olduğunu bulacağız. Bir kitabı seçme olasılığımız o kadardır. Seçme şeklimiz o kadardır diyeceğiz. beş matematik, iki fizik, yedi kimya. Bunları topladığımızda toplam on dört kitap var. O zaman içinden bir kitap seçeceksek eğer on dört farklı yöntemle bunu seçebiliriz sevgili arkadaşlar. Ali'nin üç farklı gömleği, beş farklı kazağı bulunmaktadır. Ali bir gömlek ve bir kazağı kaç farklı şekilde seçebilir? Arkadaşlar üç gömlek içinden bir gömlek seçeceğiz. beş kazaktan da bir kazak seçeceğiz. üç gömleği üç farklı, üç gömlekten birini üç farklı yöntemle, beş kazağı beş farklı yöntemle seçebiliriz. Yani şöyle, birinci gömlek, birinci kazak, birinci gömlek, ikinci kazak, birinci gömlek, üçüncü kazak, birinci gömlek, dördüncü kazak, birinci gömlek, beşinci kazak. Benzer şekilde ikiye bir, ikiye iki, ikiye üç, ikiye dört, ikiye beş şeklinde. Aynı kartezyen çarpımında yaptığımız gibi arkadaşlar. Mantığı kartezyen çarpımına benzer demiştik zaten. Bu durumda arkadaşlar üç çarpı beş tam on beş farklı yöntemle seçim yapabiliriz. Diğerinde bütün küme içerisinden bir eleman seçtiğimiz için toplamıştık. Burada bir gömlek bir kazak seçip kombin yaptığımız için bir, birinci gömlek birinci kazak, birinci gömlek ikinci kazak varyasyonları olduğu için bunlar birbiriyle çarpmamız gerekti sevgili arkadaşlar. Örnek üçe geldiğimizde A'dan B'ye üç farklı yol, B'den C'ye dört farklı yol bulunmaktadır. Buna göre A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi A'dan B'ye, A'dan B'ye üç farklı yöntem var. üç farklı yol var. bir, iki, üç yol var. B'den C'ye dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada yöntemimiz nasıl olacak? Yine benzer bir mantık kuracağız. Birinci yol için A'dan B'ye birinci yol için B'den C'ye dört farklı yol. İkinci yol için dört farklı yol. Üçüncü yol için dört farklı yol var. Her bir yol için dört farklı yol olduğundan üç çarpı dört yani on iki farklı şekilde gidebilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek üçe geldiğimizde her sorusunda beş seçenek bulunan yirmi soruluk bir testin cevap anahtarı kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi birinci soru için beş seçenek var. İkinci soru için beş seçenek var. Üçüncü soru için beş seçenek var. yirminci soru için yine beş seçenek var. Arkadaşlar her biri için beş seçenek olduğundan bu durumda beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş yirmi tane beşin çarpımı beş üzeri yirmi olur. Cevabımız buradan C şıkkıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek beşe geldiğimizde ise üç farklı mektup beş farklı posta kutusuna posta kutusuna farklı, kaç farklı şekilde atılabilir? üç farklı mektup beş farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Arkadaşlar birinci mektubu elimize aldık. Birinci mektup için kaç seçeneğimiz var? beş posta kutusu için beş seçeneğimiz var. İkinci mektup için yine beş seçeneğimiz var. Üçüncü mektup için yine beş seçeneğimiz var. beş çarpı beş çarpı beş yüz yirmi beş farklı şekilde seçmiş olabiliriz. Bu mektup atma işini arkadaşlar yüz yirmi beş farklı şekilde oluşturabiliriz.
Örnek altıya geldiğimizde A kümesi elemanları bir, iki, üç, dört kümesinin elemanlarını kullanarak üç basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Arkadaşlar üç basamaklı doğal sayı yazacağız. Kaçar seçeneğimiz olduğuna bakalım. Peki bir sayı bir daha yazılmaz, bir sayı iki kere kullanma gibi uyarılar var mı sorunun içerisinde? Yoktur. Peki bunun arkadaşlar yüzler basamağı için bir, iki, üç, dört seçenek var. Onlar basamağı için bir, iki, üç, dörtten dört seçenek var. Birler basamağı için bir, iki, üç, dörtten dört seçenek var. Bunları çarptığımızda dört çarpı dört çarpı dört tam altmış dört farklı şekilde seçim yapmış oluruz. Bu üç basamaklı doğal sayı oluşturmak için sevgili arkadaşlar. Bir A kümesi var. sıfır, bir, iki, üç, dörtten oluşuyor. Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı, rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir diyor. Sevgili arkadaşlar üç basamaklı doğal sayı yazacağız. Yalnız sıfır olduğu için sıfırı yüzler basamağına, yani ilk basamağa getirdiğimizde üç basamaklı sayı olmayacağından sıfırı yüzler basamağına getirmememiz gerekiyor. Peki bu durumda yüzler basamağı için kaç seçeneğimiz var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört seçeneğimiz var. Buraya ben dördü yazdım. Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı, rakamları farklı diyor. Buraya dikkat. Rakamlar, yazdığımız rakamlar birbirinden farklı olacak. Sevgili arkadaşlar burada normalde beş tane sayı var. Bunlardan birini yüzler basamağına yazdığımız için bu beş sayıdan dört sayı kalacak onlar basamağı için. Kalan dört sayıdan birini de kullandığımız için geriye üç sayı kalacak. Bu durumda dört çarpı dört çarpı üç, dört çarpı dört on altı çarpı üç kırk sekiz, kırk sekiz farklı doğal sayı yazılabilir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek sekizde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir A kümemiz var. Elemanlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı, rakamları farklı, kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir diyor bize arkadaşlar. Şimdi üç basamaklı sayı yazacağız. Arkadaşlar bunun yüzler basamağına sıfır gelmeyecek. Tek sayı olması için birler basamağına da sıfır, bir, birler basamağına da tek sayı gelecek. Yani burası için bir, üç, beşten biri gelecek. Peki bu durumda neler yazılabilir? Bir kere sonra bunun bir yazılabilir, üç yazılabilir, beş yazılabilir. Bu üç durumu da, bu üç durumu da bir, üç, beş için üç durumu da ayrı ayrı inceleyeceğiz. Peki bunun sonuna bir yazarsak ne olur? Sonuna üç yazarsak ne olur? Sonuna beş yazarsak ne olur? Bunları tek tek bakacağız. Peki sonuna bir yazarsak bir seçeneğimiz var.
Rakamlar farklı diyor. Buraya dikkat. biri kullanmış olduk. Geriye bir, iki, üç, dört, beş sayı kaldı. Bu beş tane rakamdan ilk basamağa sıfır gelmeyeceği için dört rakam kalır. Toplamda iki rakam kullanmış olduk. altı rakamdan ikisini kullandığımız için burası için dört farklı seçenek kaldı. Peki ikinci durumda sonuna üç yazarsak bir seçeneği yazmış olduk. üçü kullanmış olduk arkadaşlar. üç gitti. üç artık yoktur. Kullandık çünkü bunu rakamlar farklı dediği için. İlk basamağa sıfır yazacağım için bura, burada gitti. Geriye dört sayı kaldı. Toplamda altı rakam var. dördünü kullan, ikisini kullandığımız için geriye dört rakam kaldı arkadaşlar. Benzer şekilde sonuna arkadaşlar getirdik, ne yazdık? beş yazdık, yani bir seçenek yazdık sonuna. Bu beş gitti. sıfır, bir, iki, üç, dört kaldı. Buraya dört rakamdan birini, buraya da dört rakamdan birini yazmamız gerekiyor. dört çarpı dört çarpı dört ilk durum için on altı farklı durum. dört çarpı dört çarpı bir on altı farklı durum. dört çarpı dört çarpı bir on altı farklı durum var. üç tane on altıyı topladığımızda cevabımızı buradan kırk sekiz olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek dokuza geldik. A kümesi elemanları sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kümesinin elemanlarıyla dört basamaklı üç binden büyük rakamları farklı kaç farklı sayı yazılabilir? dört basamaklı üç binden büyük kaç farklı sayı yazılabilir? Bir kere üç binden büyük olduğuna göre bunun binler basamağına bir, iki, üç, dört. dört sayıdan dört rakamdan herhangi biri gelebilir arkadaşlar. dört rakamdan herhangi biri gelebilir. Hatta şu alta yazayım. üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Bunlardan en küçüğü üç ile başlaması. Rakamları dediği için üç binden kesinlikle büyük bir sayı olur arkadaşlar yazacağımız rakamlar. Peki gel, şimdi baktığımızda kaç rakam vardı burada toplam? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi rakam var. Peki yedi rakamdan birini burada kullandığımız için buraya altı rakam kalır. Birini kullandığımız için beş rakam, birini kullandığımız için buraya da dört rakam kalır sevgili arkadaşlar. Bunları birbirleriyle çarptığımızda altı kere dört yirmi dört çarpı beş kere dört yirmi. yirmi dört ile yirmiyi çarptığımızda dört yüz seksen olur. Bu durumda dört yüz seksen farklı sayı yazılabilir sevgili arkadaşlar. Evet. İlk bölümümüzde toplama yoluyla ve çarpma yoluyla sayma yaptık. Toplama yoluyla sayma işi çok fazla karşımıza çıkacak bir yöntem değil. Genelde çarpma yoluyla saymayı kullanırız arkadaşlar. Permütasyon kısmına geçiş yaptık. Şimdi permütasyon ne demek? Onu konuşalım. Bir kere başlangıçta söyleyelim arkadaşlar. Permütasyon eşittir sıralama demektir. Sıralama gördüğümüzde aklımıza bizim permütasyon gelecek. A kümesi x bir, x iki, x n kümesinin elemanlarından herhangi R tanesi düz bir sıraya farklı şekilde sıralanabileceği, sıralanabileceğini permütasyon yardımıyla hesaplarız. Bu sıralama sırasıyla permütasyon n'in r'lisi şeklinde gösteririz ve n'in r'li permütasyonu şeklinde okuruz. Bu sayı aşağıdaki formülle hesaplanır. Permütasyon n'in r'lisi eşittir n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde hesaplanır. Permütasyon n'in r'li permütasyonu daha pratik bir şekilde n sayısından başlayarak birer azaltarak r tane rakam olacak şekilde yazıp hesaplayıp bulabiliriz. Mesela permütasyon yedinin ikilisi dediği zaman yedi çarpı altı iki tane yazıyoruz. sekizin üçlüsü dediği zaman sekiz çarpı yedi çarpı altı, dokuzun birlisi dediği zaman dokuz, dokuz şeklinde bir rakam olarak yazabiliyoruz. Permütasyon n'in sıfırlısı birdir. Permütasyon n'in birlisi n'dir. Permütasyon n'in n'lisi n faktöriyeldir. Pratik hesaplama yöntemleri. N tane n farklı cisim yan yana n faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Arkadaşlar büyük çoğunlukla bu en altta yazdığımızı kullanacağız. Yani n tane cismi sıralayacağız. beş cisim kaç farklı şekilde sıralanır? Direkt beş faktöriyel. on cisim kaç farklı şekilde sıralanır derse on faktöriyel. Ama bu beş cisimden iki tanesini sıralayacaksak beşin ikili permütasyonu. yirmi cisimden on yedisini sıralayacaksak yirminin on yedi permütasyonu şeklinde hesaplamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Örnek onla devam ediyoruz arkadaşlar. Permütasyon yedinin ikilisi artı permütasyon altının sıfırlısı eksi permütasyon beşin birlisi işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar yedinin ikilisi dediğinde yedi ile birlikte iki eleman yazmamız gerekiyor. yedi çarpı altı şeklinde. altının sıfırlısı her sayının sıfırlısı bir eşittir. Eksi eksi beşin birlisi her sayının birlisi de kendisine eşittir. yedi çarpı altı kırk iki artı bir eksi beş. kırk ikiye bir ekledik kırk üç. beş çıkardığımızda otuz sekiz. Cevabımız otuz sekize eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek on bire geldiğimizde permütasyon n artı ikinin üçlüsü eşittir. sekiz tane permütasyon n artı birin ikilisi olduğuna göre n kaçtır? N artı ikinin üçlüsü işlemini nasıl yapacağız? N artı ikiyi yazıp ardışık üç eleman yazacağız. Yani n artı iki çarpı n artı bir çarpı n. bir, iki, üç eleman yazdık. sekiz çarpı permütasyon n artı birin ikilisi n artı birden başlayıp iki eleman yazacağız. N artı bir çarpı n şeklinde. Her iki taraf çarpım durumunda olduğu için sadeleştirme işlemleri yapabiliriz. Bu n artı birler bu n'ler birbiriyle sadeleşir. N artı iki eşittir sekizdir. Artı iki karşıya eksi geçtiğinden sekiz eksi ikiden n değerini altı olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Örnek on ikiye geldiğimizde beş kişilik bir gruptan üç kişi, üç kişilik bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir? Arkadaşlar grubun belli bir sayısını eğer sıralayacaksak permütasyonun formülünün tanımı budur. beş kişiden üçünü sıralayacaksak permütasyon beşin üçlüsüdür. Bunu da beş çarpı dört çarpı üç şeklinde yazabiliriz. beşten başlayıp ardışık üç eleman yazıyoruz. beş, dört, üç gibi. beş çarpı dört yirmi çarpı üç altmış. O zaman altmış farklı şekilde oturur diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, örnek on üçte ise sıfır, bir, iki, üç, dört kümesinin iki elemanlı permütasyonlarının sayısı kaçtır? Yine kümenin içerisinden belli bir elemanı sıralayacağız. bir, iki, üç, dört, beş eleman var. Permütasyon beşin ikisini sıralayacağımız için ikili permütasyonu, beşin ikili permütasyonu diyeceğiz. beşin ikili permütasyonu beş ile başlayıp ardışık iki eleman yazacağız. beş çarpı dört bu da yirmiye eşit olacak sevgili arkadaşlar. Örnek on dörde geldiğimizde ise işte genel durum, hani genel durum hepsinin sıralama durumu bu şekilde. Genelde de bu şekilde karşımıza çıkacak arkadaşlar. yedi kişi bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir? Arkadaşlar belli bir sıralama, belli bir e, kısıtlama, belli bir sayıda sıralama diye bir şeyimiz var mı burada? Yoktur. Bu durumda yedi kişi kaç farklı şekilde sıralanır dediği zaman cevabımız direkt yedi faktöriyele eşittir diyebiliriz. Be-, yani elimizdeki elemanlardan belli bir sayıdasını, sayıdakini sıralıyorsak permütasyonun genel formülünü kullanıyoruz. Eğer elimizdeki elemanların tamamını sıralıyorsak direkt o kadar faktöriyel diye pratik bir şekilde yazabiliyoruz. O yüzden cevabımız yedi faktöriyele eşit oluyor sevgili arkadaşlar. Örnek on beşe devam ediyoruz arkadaşlar. üç farklı matematik, dört farklı fizik kitabı bir rafa yan yana sıralanacaktır. Matematik kitapları bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanır? Matematik kitapları bir arada olacaksa arkadaşlar önce matematik kitaplarını yazalım. M bir, M iki, M üç, F bir, F iki, F üç, F dört. Matematik kitapları bir arada olacaksa bunları iple birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Peki bunlar iple birbirine bağlama sebebimiz şu: bunlar birbirinden ayrılmasın, hepsi bir arada kalacak arkadaşlar. Bunları iple birbirine bağladığımız zaman üç tane kitabı tek kitap gibi kabul etmemiz gerekiyor. Burada matematik kitapları bir kitap gibi oldu. Bu durumda bir, iki, üç, dört, beş tane kitap var. Bu beş kitabı biz beş faktöriyel şeklinde sıralayabiliriz. Genel sıralamaya baktık. Tabii matematik kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. Yani M bir, M iki, M üç, M bir, M üç, M iki, M iki, M bir, M üç gibi sıralama olabilir. üç tane matematik kitabı kendi içinde üç faktöriyel şeklinde sıralanır arkadaşlar.
Bu cevap da bize B şıkkında verilmiş. O yüzden sorumuzun cevabı B'dir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek on altıya geldiğimizde dört farklı fizik, üç farklı kimya kitabı bir rafa yan yana dizilecektir. Aynı türden kitaplar bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir, sıralanabilir? F bir, F iki, F üç, F dört, K bir, K iki, K üç, K üç. üç tane var. K üçte kalıyor. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Aynı türden kitaplar bir arada olmak şartıyla. Arkadaşlar kitaplar bir aynı türden kitaplar bir arada olacaksa eğer fizik kitaplarını iple birbirine bağlıyorum. Kimya kitaplarını iple birbirine bağlıyorum. Bunlar artık ne oldu? Tek kitap oldu. Peki bütüne baktığımızda bir, iki kitap var. iki faktöriyel. Fizik kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. dört faktöriyel. Kimya kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. üç faktöriyel sıralamasını yapabiliriz. Bütünde iki kitap var. Fizikler kendi içinde, kimyalar kendi içinde. Bunları sıraladığımızda cevabımız dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı iki faktöriyele eşit olur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek on yedide ise Ali, Ayşe ve Ali ve Ayşe ve arkadaşlarının bulunduğu artı altı kişilik bir grup yan yana dizilerek fotoğraf çekilecektir. Ali ile Ayşe'nin yan yana olmadığı kaç farklı fotoğraf çekilebilir? Ali ile Ayşe'nin yan yana olmadığı kaç farklı kitap? Toplam altı kitap, altı kişi var arkadaşlar. Yan yana olmadığı kaç farklı fotoğraf çekilebilir diye bize soruyor. Peki burada şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Tüm durumlarda Ali ile Ayşe'nin yan, yan yana olduğu durumu çıkartırsak eğer Ali ile Ayşe'nin yan yana olmama durumunu bulmuş oluruz. Önce tüm durumlara bakalım. Tüm durumlara bakalım önce arkadaşlar. Peki tüm durumlar toplam kaç kişi var? altı kişi var. altı faktöriyel şeklinde tüm durumlar sıralanır. Yan yana olduğu diyelim arkadaşlar. Yan yana olduğu. Ali, Ayşe, bir, iki, üç, dört. Ali ile Ayşe yan yana olacaksa bunları iple birbirine bağlayacağız. Bunlar yan yana olma durumuna bakıyoruz önce. İple birbirine bağladık. Bütüne baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş kişi var. beş faktöriyel. Ali ile Ayşe kendi içinde yer değiştirebilir. Bu da iki faktöriyel. Peki tüm durum sayısı altı faktöriyel. Yani altı, beş, dört, üç, iki, biri çarptığımızda yedi yüz yirmi yapacak. Eksi diyorum.
beş faktöriyelin değeri yüz yirmi, iki faktöriyelin değeri iki, yüz yirmi iki ile çarptığımızda bu da iki yüz kırk yapar. yedi yüz yirmiden iki yüz kırkı çıkardığımızda cevabımız dört yüz seksene eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Tüm durumlardan Ali ile Ayşe'nin yan yana olma durumunu çıkardığımızda Ali ile Ayşe'nin yan yana olmama durumunu bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Örnek on sekize geldiğimizde dört farklı matematik, üç farklı fizik kitabı bir rafta yan yana sıralanacaktır. Herhangi iki matematik kitabı yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Arkadaşlar matematik kitaplarını yazıyorum önce. M bir, M iki, M üç, M dört. Herhangi iki matematik kitabı yan yana olmayacak. Fizik kitapları bunlar yan yana olmaması demek. Fizik kitaplarının bunların aralarında olması demektir. Arkadaşlar matematik kitapları dört tane koyduk. Herhangi ikisi yan yana olmayacaksa mecburen fiziklerde bunların arasında olacak. Bu durumda sıralama matematik, fizik, matematik, fizik, matematik, fizik, matematik, fizik şeklinde ilerlemek zorunda. Peki burada nasıl bir yer değişimi olabilir? Matematik kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. Fizik kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. Matematik kitapları kendi içinde bir, iki, üç, dört kitap dört faktöriyel şeklinde. Fizik kitapları kendi içinde üç kitap var. üç faktöriyel şeklinde yer değiştirebilir. dört faktöriyelin değeri yirmi dört, üç faktöriyelin değeri altı. yirmi dört ile altıyı çarptığımızda yüz kırk dört farklı sıralama olabilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik bugünün son örneğine. Örnek on dokuzdayız. Aralarında Burak ve Kaan'ın bulunduğu beş kişi yan yana sıralanacaktır. Burak ve Kaan arasında iki kişi olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir diyor sevgili arkadaşlar. Burak'la Kaan arasında iki kişi olacakmış. Burak'la Kaan arasında iki kişi olmayı nasıl yapabiliriz? Burak var, Kaan var. Aralarında iki kişi olacak. Bunlar sabit. Sevgili arkadaşlar, bu iki kişi olabilir. Kaç kişi oldu toplamda? bir Burak, Kaan, iki, üç, dört. Bir kişi daha lazım. beş. Böyle olabilir. Ya da Burak, Kaan, bir, iki. Bu bir kişi baş tarafta da olabilir. Başka hiçbir şekilde bunlar arkadaşlar genel sıralamada başka hiçbir şekilde bunlar sıralanamaz. Peki ilk duruma baktığımızda Burak'la Kaan kendi içinde yer değiştirebilir. Bir önde biri sonda demediği için kendi içinde yer değiştirebilir. iki faktöriyel. Bu üç kişi de kendi içinde yer değiştirebilir. üç faktöriyel. Bu da iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, iki çarpı altı on ikidir.
Benzer şekilde Burak'la Kaan kendi içinde yer değiştirebilir. Kalan üç kişi kendi içinde yer değiştirebilir. Bu da iki çarpı altı yine on iki. Bu durumda toplam durum sayısı on iki artı on iki yirmi dörttür. Bunlar yirmi dört farklı şekilde oturabilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarınki dersimizde permütasyonun kalan kısmına, yani tekrarlı permütasyon kısmına bakıp kombinasyon kısmına geçeceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.